İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Yola çıkışın ilk hikayesi. Gerek benim, gerek sevgili Haluk'un, gerek sevgili Özcan'ın hayatımızın sonuna kadar unutamayacağımız bir hikaye bu hikaye.
Bombayı patlatıyorum.
Hilmi abinin ailesiyle tanışmak, onlardan da dinlemek, bütün ince detaylarına kadar her şeyini öğrenme fırsatı buldum.
Arabesk, Türk halk müziği, her şeyi okurum.
Bu benim dergilerden, gazetelerden, televizyonlardan bildiğim bir hikayeydi.
Benim durumdan başka hiçbir şey kalmadı.
Mide ameliyatına gerek yok. Mahsun Kırmızıgül'le film çekin. on beş kilo verdirdi bana.
Seni de gazinocular kralını da dize getirdim.
İyi akşamlar, Gece Gündüz'e hoş geldiniz. Bu hafta ajandamızda öne çıkan yerli yapım Prestij Meselesi bir Mahsun Kırmızıgül filmi. doksanlarda Türkiye'de prestij müzik, müzik piyasasına hakim olan yapım şirketiydi. Ve o dönemi içeriden bir bakışla anlatan filme dair biz de Mahsun Kırmızıgül ve oyuncu kadrosundan e, isimlerle sohbet ettik. Programımızın sonunda Prestij Meselesi ekibiyle sohbetlerimizi ekrana getireceğiz. Ama önce Kültür Sanat ajandamızdan güncel gelişmelerle söze başlayalım. Sevgili seyircilerimiz, dünyaca ünlü balerin Petra Conti, İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nin büyük beğeni toplayan La Bayadère prodüksiyonunda Nikia rolüyle İstanbullu sanatseverlerle buluştu. Romantik ve klasik dönemlerin arasında önemli bağlantılar kuran La Bayadère, bale tarihinin en büyük eserlerinden biri olma özelliğini taşıyor. Günümüzde Los Angeles Balesi'nin baş dansçısı olan Petra Conti ise iki bin on üçten iki bin on yediye kadar Boston Balesi'nde baş, baş dansçı olarak sahne aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamaya başlamadan önce Milano La Scala'nın baş dansçısıydı. Sanatseverlere bir duyurumuz var. Salt'ın Sahnede doksanlar sergisini görmek için son iki hafta Salt'ın Beyoğlu ve Galata yapılarına yayılan Sahnede doksanlar sergisi on iki Şubat Pazar gününe kadar ücretsiz ziyarete açık. Sahne ve performans sanat ve performans kavramları etrafında Türkiye'nin doksanlı yıllarından sanat üretimlerini bir araya getiren sergiye söyleşi, gösterim ve e, performanslardan oluşan bir dizi etkinlik de e, yine dahil. Biraz daha detaylarını hatırlatalım.
Çeşitli kaynaklardan toplanmış arşivler, canlı performanslardan video kliplere uzanan çarpıcı üretimler, arka arkaya açılan özel radyo ve televizyon kanallarının etkisiyle yükselişe geçen pop kültürünün derinden hissedildiği doksanlı yıllar, Salt'ın yeni sergisine ilham oldu. Sahnede doksanlar isimli sergi, performansın toplum, ekonomi, sokak ve siyasetle ilişkisini irdeliyor.
Sahnede doksanlar sergisi doksanlı yılları ele alırken iki kavrama odaklanıyor. Bir tanesi performans, bir tanesi de sahne. Sahne dediğimiz mekanın ya da sahne dediğimiz kavramın ne kadar geniş bir perspektiften ele alınabileceğini göstermeye çalışıyor. Bunun içerisine doksanlı yıllarda Türkiye'de gerçekleşmiş disiplinler arası etkinlikler, sergiler, festivaller de dahil. Ama bunun yanı sıra doksanlı yıllarda özel televizyonun hayatımıza girmesiyle e, televizyon ekranı da e, çok yaygın bir sahneye dönüşüyor. Fotoğraflar doksanlı yıllardan arşiv fotoğrafları var, arşiv video kayıtları var. Selçuk Gürışık'ın Uluslararası Asos Gösteri Sanatları Festivali için e, o dönemin ruhuna ithafen yaptığı bir enstalasyon var. Salt Beyoğlu binası daha çok bu malzemelere dayanıyor sergi. Salt Galata'da ise iki sanatçının Mehmet Sander ile Burak Delier'in videolarını görebilecekler. Ve her video aslında doksanlı yıllardaki disiplinler arası bir çalışmanın, müziğin, dansın, enstalasyonun nasıl bir arada kullanıldığını gösteriyor.
Sergi, on iki Şubat'a kadar Salt'ın Beyoğlu ve Galata yapılarında ücretsiz olarak ziyaret edilebilecek.
Dünyadan haberlerde Oscar'lara doğru gelişmeleri izliyoruz. iki bin yirmi üç Oscar ödüllerinin organizatörleri İngiliz oyuncu Andrea Riseborough'un doksan beşinci Oscar adayları listesine A B D'de sayılı salonda gösterime giren ve hasılatının yirmi sekiz bin dolar olduğu açıklanan To Leslie filmiyle ilgili başlayan tartışmalar konusunda kararını verdi. Akademi heyeti Riseborough'un adaylığını koruyabileceğine karar verdi. Ancak oyuncunun aday gösterilmesi için yürütülen kampanyada kullanılan taktiklerin endişe yarattığını bildirdi. Akademi, Gwyneth Paltrow, Kate Winslet, Edward Norton'un da dahil olduğu Hollywood yıldızlarının sosyal medya hesapları üzerinden Andrea Riseborough için bir kampanyaya imza atmış gibi görünmesi üzerine harekete geçip bu incelemeyi başlatmıştı.
Help yourself. You always do.
Ve Prestij Meselesi filmine dair sohbetlerimizle tamamlıyoruz Gece Gündüz'ü. Yazan ve yöneten Mahsun Kırmızıgül ve filmin oyuncularından Şebnem Bozoklu, Eser Yenenler ve Engin Hepileri ile sohbetlerimiz geliyor ekrana ve biz de böylece tamamlıyoruz. Yeni günde görüşmek dileğiyle.
Ulan kahpe İstanbul. Seni de gazinocular kralını da dize getirdim.
Sevgili seyircilerimiz, sinemada yeni sezonda dikkati çeken bir yerli yapım, bir Mahsun Kırmızıgül filmi e, Prestij Meselesi Cuma günü vizyona giriyor. Biz de hemen öncesinde sohbet ediyoruz sevgili Mahsun'la. E, ben hayırlı olsun diyeyim. Çünkü bu dönemde sadece sinema salonlarına diyerek iş yapmak zaten başlı başına bir e, mesele.
Teşekkür ederim.
Ve e, prestij müzik dönemi, Türkiye'de popüler müziğin bir dönemi, çok önemli bir dönemi. E, Biz Hilmi Topaloğlu'nun kurucusu olduğu prestij müziği elbette çok iyi hatırlıyoruz. Biz o dönemi yaşamış olanlarız. Ee, orada e, siz gençler, üç genç bir umut hikayesiyle yola çıktınız. Ee, sonrası da gerçekten bir başarı hikayesi olarak geldi çok uzun bir süre. Şimdi sen de o ekipten biri olarak bu hikayeyi niye anlatıyorsun demiyorum. Nereden çıktı demiyorum. Ne oldu da bugüne kadar bekledin onu sorayım ben sana.
Tabii bu çok geçmişte kalan bir hikaye ama benim için eskimeyen bir hikaye. Yola çıkışın ilk hikayesi. Gerek benim, gerek sevgili Haluk'un, gerek sevgili Özcan'ın hayatımızın sonuna kadar unutamayacağımız bir hikaye bu hikaye.
Varoluş hikayeniz.
Varoluş hikayemiz çünkü içinde azim var, mücadele var. Tırnaklarımızı biz kazıya kazıya geldik.
Ee, tek televizyonlu, tek kanallı dönemlerde, cep telefonunun olmadığı bir dünyada, sosyal medyanın olmadığı bir dünyada biz gerçekten çok mücadele ettik. Ben bu hikayeyi zaman zaman dost meclislerinde, arkadaş ortamında anlatıyordum. Herkesin söylediği tek bir şey vardı. Neden bunu film yapmıyorsun? Yeterli şartlar belki oluşmadı. Bende de benim enteresan bir huyum var. Bir şeyi yazdım mı çekmek isterim ben ona. Sonrasında o hikayeyi yazabilirim ben sonrasında. Çünkü o beni rahatsız ediyor onu çekmediğim zaman. Ve bunu hiç yazmadım. Bundan işte iki yıl önce, bir buçuk yıl önce de yanılmıyorsam. Murat artık bu hikayenin zamanı geldi. Çok güzel bir umut hikayesi dedi bana. E tabii Türkiye'de de şu anda en çok hepimizin umuda ihtiyacı var. E, bu karamsarlık içerisinde gerçekten prestij meselesi e, gerçek yaşanmış bir umut hikayesi. Hepimizin umuda ihtiyacı var. Ve bir başarı hikayesi.
Senin bakış açından aslında izliyoruz değil mi?
Bu bir otobiyografi filmi aslında ve bir müzikal film.
Evet, evet, evet.
Bu Türkiye'de benim de ilk defa denediğim bir hikaye.
Yani bir belgesel seyretmiyoruz elbette ama içeriden bir hikaye dinliyoruz.
Yok tabii ki bir film ama e, tabii içeriden bir hikaye, biraz insana dokunan samimi bir hikaye. Şu anda sinemanın en çok sıkıntı çektiği bence konu bu. İnsanlara dokunacak samimi hikayeler çok azaldı.
Hı hı.
Artık günümüzde insanlar hemen evet iki kişi yan yana gelirler, senaryo yazılır. Dijitale nasıl yaparız biz bu işi? Hemen yapalım abi. O ki dijitalciler zaten zaten hazır almaya. E, ve sinema da bir yerde aslında kirlenmeye başladı. Çünkü insanlar hep böyle yola çıkıyor.
Belki birbirini besleyecek bir noktaya gelecek. Belki bir geçiş dönemi Mahsun.
Olur ama sinema çok özel.
Evet, evet onu söylemeye devam edeceğiz.
Sinema filmi sinemada izlenir.
Burada özellikle Mahmud'un olması, yani seni oğlunun oynaması bir avantaj mıydı, dezavantaj mıydı?
Büyük avantaj.
Çünkü avantaj.
E,
Sadece fiziksel benzerlik değil söz konusu olan.
çünkü yanımda büyüyen,
Hı hı.
benim attığım her adımı bilen, benimle büyümüş bir insanın hani beni oynaması çok büyük avantaj bence.
Hı hı. Ama oyunculuk deneyimi açısından
Ya ben Özcan Deniz, Haluk Levent, Mahsun Kırmızıgül'ün oynayacak olan oyuncular için hep şunu söyledim ben ekibe. Daha önce çok fazla dizilerde oynanmamış, yıpranmamış, elini ayağını nereye koyacağını bilmeyen oyuncular bana lazım. Çünkü bazen de çok oynadığım zaman o perdede beni rahatsız ediyor.
büyük oynamamak lazım.
Şimdi İzleyici onların o şeyini görecek, hani diğer oyuncularla onların arasındaki farkı görecek. Çünkü heyecanları çok büyüktü. Onlar da aslında e, bizim yaşadığımız o dönemdeki gibi onların da ilk heyecanı bu film. Çünkü onlar da ilk defa beyaz perdeyle tanışıyorlar.
Duygular ortak olacak.
Tabii duygularımız ortak aslında.
Kaç kaset yapmışsın, hiçbiri tutmamış.
Oğlum bana uğurlu gelecek. Elbet bir gün başaracağım.
Bombayı patlatıyorum. Akşama televizyondayız.
Engin Hepileri Hilmi Topaloğlu'nu oynuyor.
Evet.
Prestij Müziğin kurucusu ve e, bir efsane aslında.
Gerçekten öyleymiş.
Dönemine de damga vurmuş çok renkli bir kişilik ama biz tabii dışarıdan bildiğimiz kadarıyla söylüyoruz. Sen e, nasıl role girdin diye sorayım çünkü çok detay var bence.
Evet ama galiba çok zor olmadı. Çünkü tabii ki Mahsun abiyle çalışmaya başladığım an itibariyle devamlı olarak ilk ağızdan dinlediğim bir karakter.
Doğru, doğru.
Ee, tabii ki sadece Mahsun abinin senaryo yazmış olması ve aynı zamanda yönetmen koltuğunda oturuyor olması da bizim için çok değerliydi. Her an tabii ki çok iyi provalar yaptık.
Evet, yazan yöneten olması önemli.
Evet ve, ve yaşamış olan daha da değerlisi esasen.
Tabii.
Ve, ve bu araştırmaları da yaparken tabii ki yönetmen yardımcısının da aslında Hilmi abinin oğlunun olmuş olması, Hilmi abinin ailesiyle tanışmak, onlardan da dinlemek. Aslında bütün ince detaylarına kadar, küçük tiklerinden tut da huylarına kadar her şeyini öğrenme fırsatı buldum. Bu bir oyuncu için gerçekten bulunmaz bir nimet. Buradan sonra da artık e, galiba benim içimdeki işte e, o Umut hikayesindeki Hilmi Topaloğlu'nun o, o herkesin önünde koşan o Hilmi Topaloğlu'nun ve o işte o üç genci e, başarıya ulaştırmaya çalışan Hilmi Topaloğlu'nun içindeki dinamiği bulmak çok kolay oldu ve e, oradan da çok renkli, çok içimizden, çok e, yer yer çok güldüğümüz, yer yer biraz ağladığımız gerçek bir karakter aslında e, çıktı diye ümit ediyorum daha izlemediğim için.
Evet, e, ilk görüntülerden e, senin çok fazla büründüğünü bile hissettim Hilmi Topaloğlu e, rolüne ama tabii renkli yanı çok önemli çünkü bu hikaye e, acısıyla tatlısıyla diyeceğimiz bir hikaye büyük ihtimalle.
Evet, e, galiba. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ayrıca biz dediğim gibi prestij müzik yıllarını biliyoruz.
Hı hı.
E, hepimiz biraz olsun haberdarız.
Tabii.
O müzikle ilgilenelim, ilgilenmeyelim. Şimdi öyle bir döneme bu bakış açısıyla baktığında ne hissettin peki?
Biz aslında Prestij Müziğin galiba ilk e, kuruluş e, senelerini ele aldığımız için orada e, daha başka bir dünya var.
Hmm.
E, henüz başını söylüyoruz.
Yani doksanların başını söylüyoruz. Evet.
Evet, yani daha henüz elde edilmemiş bir şöhret ya da başarı var. O başarıya elde etmek için büyük bir uğraş var ve bu uğraş için verilen aslında çaba ve emek ve aslında bu yolda karşılaşılan e, engeller var. Bu engellerin nasıl aşıldığı, nelerden vazgeçildiği, e, yani o hikayeleri dinledikçe gerçekten de özdeşleşmemek çok zor geliyor bana. O anlamda da e, beni en fazla içine alan şey o oldu.
Kardeş kardeşim Sevgili Şebnem Bozoklu'yla prestij meselesine dair konuşuyoruz. Cuma günü vizyona giriyor film ve prestij müziğin o müzik piyasasına hakim olduğu yılları aslında izleyeceğiz. Bir yandan da bizim e, hatırladığımız bir dönem o.
Tabii.
Ne kadar e, bilirdik dersen haberlerini bilirdik. Çok da fazla belki içinde değildik. O yüzden hikayenin içine girince sen nasıl hissettin? Orada müziğe dair de keşifler oldu herhalde. Nasıl bir bakış açısı gördün?
Aslında tam olarak senaryoyu da elime aldığımda hissim Gülay senin anlattığın şeye çok yakındı.
Hmm.
Ee, bu benim e, ucundan tanık olduğum, dergilerden, gazetelerden, televizyonlardan bildiğim bir hikayeydi. Ama şimdi e, sırlarına erişebileceğim. Acaba her şey gerçekte nasıl olmuş diye açtığım o senaryodan, senaryonun kapağını geri kapatmamla birlikte çok büyük bir e, umut hikayesi çıktı her şeyden önce.
Hmm.
Çok büyük bir başarı hikayesi çıktı. Ee, inanmanın, bir şeye çalışmanın, zorlamanın, şartları zorlamanın, e, yenildikçe kazanmak için tekrar ayağa kalkmanın hikayesi çıktı. Benim kişisel hikayem de bu filmde.
Evet, Jale, Jale. Orada bu şarkıcı olmak durumu sana ne kadar yakışıyor hemen düşündüm biliyor musun?
Aa ne güzel.
Bu rolü okuduğum anda.
Çok mutlu oldum.
Sen de herhalde hemen öyle bir istekle.
Evet, benim de oynamayı çok sevdiğim bir şey.
Hmm.
Zor bir rol Jale. Yani bütün yani genel olarak şey bir karakter. Ee, sağ solu da çok belli değil. Ee, cesur, aklına geleni yapıyor. Cesaret edebildiği şeyler inanılmaz. Yani bir sonraki adımını hayal etmek güç Jale'nin.
Evet.
Ama şimdi o dönemde televizyon tek ve en büyük güç. Şimdiki gibi değil. Şimdi aslında kendi medyalarımıza da hakimiz. Ee, Birçok yerden kendimizi duyurabiliriz. Mesela bir müzik yap, yaptığın bir müziği birçok yerden duyurabilirsin.
Tabii.
Birçok, ama orada o zaman o dönem şöyle bir şey var. Televizyona çıktın ve artık ünlüsün ve herkese. Ve tabii ki televizyona çıkmak, e, iyi bir albüm yapmak Jale'nin de çok büyük bir hayali. Aslında pavyonda şarkı söylüyor ama tabii ki en büyük hayali iyi bir albüm yapmak ve yaptığı bu iyi albümün e, kasetinin A biriyle televizyona çıkmak.
Roman bir şarkıcıyı oynuyorsun çünkü.
Şan. Öncelikle Jale, evet, roman bir pavyon şarkıcısı. Hem aksanını çalıştım ama karakteri oturturken, oluştururken tabii ki rehberim sevgili Mahsun Kırmızıgül ve Hilmi Topaloğlu'nun oğlu, bizim filmimizin de yardımcı yönetmeni olan Gürkan da aslında.
Hmm.
Çok sağlam iki rehberim vardı.
Güzel.
Döneme hakim, o günleri yaşamış, Jale'ye hakim Diler. Bütün hikayelerini, bütün renklerini paylaştılar benimle. Ee, Biraz da kendi kafamda, kendi Jale'mi oluşturdum diyeyim.
Oluşturdu.
Sevgili Eser Yenenler'le Prestij meselesinde yarattığı o <laughs> enteresan, olağanüstü karakteri de konuşuyoruz.
<laughs> Enteresan, hiç beklenmedik.
Ama tabii önce filme dair soracağım.
Tabii.
Çünkü e, doksanların başı, evet belki senin çocukluğun, onu kabul ediyorum. Ama müzikle ilgiliydin sen hep.
Tabii, tabii.
E, ne kadarını hatırlıyorsun ya da ne zamandan itibaren prestij müzik, prestij ailesini biliyorsun?
Yani bir kere bir şakaya dönüşmüş bir tabirdi. Prestij Müzik Ailesi hikayesi.
Evet.
Bizim şakalarımızda olan o dönemde lisede, ortaokulda Prestij Müzik Ailesi gibiyiz derdik. Kalabalık bir hale, hale geldiğimiz zaman biz de müzik yapar.
Taklit de ettiğiniz olur.
Tabii taklit ettiğimiz e, sanatçıları var.
<laughs> Bir üçlü de burada var.
<laughs> Gerçekten böyle orada burada biz de yani baktığımızda aslında çok tanık olduğumuz, çok aşina olduğum bir hikayenin içine girince bilmediğim o arkasındaki e, gizemli kısımları gördüm yani.
Hmm. Hmm. Keşif de oldu değil mi?
Çok büyük bir zaman yolculuğu. Yani gerçekten o izlediğim dönemleri sanki gidip yani böyle bir lütuf gibi yani sanki doksanlarda böyle rüyaya dalmışım da onu yaşıyormuşum gibi bir his. Yani bütün işin arka planını, tek kanallı dönem, meşhur olmanın bedeli, o kadar insanın un kapanı hikayesi, yani bir müzisyenin meşhur olması şu an kendi iyi bir şarkısını YouTube'a koymasıyla oluyor evden.
Tabii. E tabii.
O dönemde geliyorsun kendi köyünden, şehrinden un kapanına bir şekilde bir yapımcıya sesini beğendireceksin de biri seçecek de falan da filan. Yani kapı kapı ya kasetle bir de bazı, şimdi biz filmde görüyorum o sahneleri.
Kapı kapı dolaşacaksın belki. Elinde bir kasetle.
Un kapanında ses yarışmaları oluyormuş tam ortada, orada dinliyorlar insanları.
Hmm.
Bir de insanlar bağıra bağıra şarkı söyleyerek dolaşıyorlar orada. Hani sesimi keşfederler diye. Hani bu ortamı canlı canlı orada bir zaman tünelinde gibi geçirmek çok büyük bir şans yani.
Ya.
Çok yani içinde olduğum için hakikaten çok şanslı hissediyorum kendimi.
Yani biz bu hikayeyi yeterince bilmiyormuşuz diyeceğiz galiba, değil mi?
Tabii, tabii.
Peki kimdir Şinasi?
Şinasi e, Hilmi Topaloğlu'nun ortağı. Yani o da bir aslında müzik yapımcısı.
Hı. Hı. Hı.
E, Mahsun abi karakteri anlattı bana. Şöyle biri, şöyle bir şey, şöyle bir şey olman, olmanı istiyorum diye. Aslında Hilmi Topaloğlu'ya hem destek, yer yer köstek olan bir <laughs> e, bir karakter. Yani konuşması, tavrı e, biraz komik gibi gözükebilir ama aslında hikayesi çok gerçek ve güzel. Benim de sevdiğim kısım o. Yani bir e, komedi unsuru değil yani. Gerçek bir adam o da. Yani Hilmi Topaloğlu mücadelesinde ona destek olan bir yapımcı. Dolayısıyla e, benim için de acayip bir yolculuk oldu yani. Çok keyifliydi oynaması.
Peki e, rolü e, giymek için derler ya, <laughs> rolü giymek için fiziksel anlamda bir çaba gerekti mi?
Evet. Çok gerekti. Yani bana e, nice gittiğim diyetisyenlerin verdiremediği kiloyu Mahsun Kırmızıgül verdirdi. Buradan tavsiye ediyorum tüm kilolular için. Mide ameliyatına gerek yok. Mahsun Kırmızıgül'le film çekin, size gerçekten kilo verdiriyor. Çünkü on beş kilo verdirdi bana ve şöyle verdiriyor. Her hafta arıyor kaç kilo gitti diye. Yani böyle bir e, baskıyla Kiloyu verdirtti. Üstüne saçımı tamamen işte sıfıra vurdurma.
O, o çok merak edildi.
Tabii yani onu vurdurup yani her sete gittiğimde jiletle bir daha kesiliyordu. Yani öyle bir sıfır olması gerekiyor çünkü.
Makyajla değil o.
Değil, makyaj değil. Yani gerçekten ben de kendimde çok anlatıcı eser, sunucu eser, hani şovmenlik, komedyenlik buralara doğru kariyerimi çok götürmüştüm. Oyunculukla ilgili böyle derin ve böyle e, özverili bir yolculuğa çıkmak istiyordum. Çok güzel denk geldi.
Ulan kahpe İstanbul. Seni de gazinocular kralını da dize getirdim.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.